Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl ücretsiz bir şekilde Google Play kod kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar, bu arada şuradan göstermek istiyorum. Videomu izleyip arkadaşlar abone olmayan kullanıcılar yüzde doksan ikisi abone olmayıp videoma like atmıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar her bildirimi açtığınızda artık benim her attığım videodan haberdar olursunuz. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar sitemizin adı ankethane nokta com. Şimdi ankethane nokta com'a gidiyorum. Buradan kazanmaya başlaya basıyoruz. Arkadaşlar size e, orada giriş ekranı gelecek. E, kayıt ol ve giriş yap diye bir bölüm olacak. Arkadaşlar zaten e, siteyi ben aşağı bırakacağım. Benim referansımla girerseniz arkadaşlar iki lirayla başlıyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar nasıl para kazanacağınızı göstereyim. Arkadaşlar burada ya YouTube kanalına abone olacaksınız arkadaşlar Ankethane'nin, ya da uygulamasını indirip yorum yaparsanız gördüğünüz arkadaşlar burada bir size kazanç veriyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar diyeceksiniz ki bu yetmiş beş kuruş benim için çok az. Ben nasıl daha büyük miktarlar kazanabilirim? Arkadaşlar burada arkadaşlarınıza göstereceksiniz ve diyeceksiniz ki e, benim referansımla kayıt olursan gördüğünüz üzere arkadaşlar zaten yirmi iki zaten sizin e, referansınızla kayıt olursa arkadaşlar buradan on T L kazanabilirsiniz. Burada tekrardan yetmiş beş kuruşluk bir tane anketimiz var. Burada profil tamamlarsanız da iki buçuk lira veriyor arkadaşlar. Ee, son diyeceksiniz ki arkadaşlarım ben bu yaptığım şeyi nereden göreceğim ve param gelmedi benim. Burada arkadaşlar görevler kısmına basıyoruz. Ve arkadaşlar görevler kısmında mesela dört saat önce arkadaşlar anketinin kanalına abone ol şeyini ben yapmışım arkadaşlar anketini. Ve buradan yetmiş beş kuruş kazanmışım. Ama arkadaşlar gördüğünüz üzere üste gelmemiş. Şöyle göstereyim. Üste gelmemiş arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar ilk başta onaylanacak arkadaşlar. Onaylandıktan sonra paranız gelecek zaten. Ee, burada günlük bonusunuz var. Ben günlük bonusu mesela toplamışım. Günlük zaten beş kuruş gibi bir şey veriyor arkadaşlar. Ee, diyeceksiniz ki şimdi arkadaşlarım ben paramı falan biriktirdim ve nasıl ben e, ödememi alabilirim arkadaşlar. Burada ödeme talebi diye bir kısım var. Ödeme talebine basıyoruz. Gördüğünüz arkadaşlar en az arkadaşlar on beş lira biriktirmeniz gerekiyor. Eğer yirmi lira da on beş lira biriktirirseniz arkadaşlarım gördüğünüzde buradan paranızı çekebiliyorsunuz. Tekrardan referans sistemi var. Şöyle basayım referans sistemine. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada benim e, şey var, e, site var arkadaşlar. Ben bunu mesela panoya kopyaladım. Bunu arkadaşlar e, mesela bu siteye girersiniz arkadaşlar benim referansımla girmiş olursunuz. Ben açıklamaya bırakıyorum. Ben benim referansıma girmek isteyenler girebilir. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.